Ve Türk spor basınının kıymetli temsilcileri. Türkiye Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu'nun bugün yaptığı toplantıda alınan kararları açıklamak üzere ben şimdi Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Sayın Mehmet Ali Aydınlar'ı kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Tamam mı arkadaşlar? Evet, değerli basın mensupları. Türkiye Futbol Federasyonu olarak futbolumuzun olağanüstü günlerden geçtiği şu günlerde kanun ve talimatların kurumumuza çizdiği çerçevede çalışmalarımızı büyük bir titizlikle sürdürmekteyiz. Bu süreçte yine kanun ve talimatların bize tanıdığı sınırlar içerisinde yaşanan tüm aşamaları kamuoyuyla paylaşıyoruz. Hepinizin bildiği gibi İstanbul Özel Yetkili Cumhuriyet Savcılığı tarafından 5894 sayılı Türkiye Futbol Federasyonu kuruluş ve görevleri hakkındaki kanunun 3. maddesinin 1. fıkrasının G bendi ve 6222 sayılı sporda şiddet ve düzensizliğin önlenmesine dair kanunun 19. maddesi çerçevesinde talebimiz üzerine federasyonumuza teslim edilen belgeler etik kurulumuz tarafından bir süredir inceleniyordu. Bu belge ve delillerin etik kurulu tarafından incelenmesi neticesinde oluşturulan rapor ve buna bağlı görüşler doğrultusunda Türkiye Futbol Federasyonu'nun almış olduğu karar ve görüşler aşağıdaki şekilde oluşmuştur. İstanbul Özel Yetkili Cumhuriyet Savcılığı tarafından yürütülen soruşturma, Ceza Muhakemesi Kanunu'nun 157. maddesi uyarınca gizli olarak yürütülmektedir. Soruşturma dosyası hakkında Beşiktaş 10. Ağır Ceza Mahkemesi'nin 15.12.2010 tarih ve 2010 Taksim 2468 sayılı kararı ile Ceza Muhakemesi Kanunu'nun 153. maddesinin 2. fıkrası uyarınca gizliliğe dair ek kısıtlama kararı verilmiştir. Belgeler teslim edilirken dosyadaki kısıtlılık kararı çerçevesinde işlem yapılması gerektiği ayrıca bir üst yazı ile tarafımıza bildirilmiştir. Belgelerin federasyonumuzca bu aşamada şüpheli kulüpler ve gerçek kişilerle paylaşılması Türk Ceza Kanunu'nun 285. maddesinde düzenlenen gizliliğin ihlali suçunu oluşturacaktır. Bu suçun cezası 1 yıldan 3 yıla kadar hapis olup basın yoluyla işlenmesi halinde ceza yarı oranında artırılmaktadır.
Söz konusu belgelerin paylaşılmasının halen gizli bir şekilde sürmekte olan soruşturmanın selametini olumsuz şekilde etkileyeceği de açıktır. Soruşturma evrakının anılan sebeplerle şüpheli kulüp ve gerçek kişilerle paylaşılamaması, federasyonumuzca yapılacak disiplin yargılamasında ilgili taraflara Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin 6, Anayasamızın 36 ve Futbol Disiplin Talimatı'nın 72. maddesi ile teminat altına alınan savunma hakkının tanınmasına engel olmak, yargılamasının adil bir şekilde sürdürülebilmesi için eksik olan bu belgelerin de federasyonumuza ulaşması gerekliliği açıktır. Anılan nedenlerle federasyonumuz yönetim kurulunca bu aşamada karar verilmesi için gerekli delillerin tamamına erişilmeden ve savunma hakkının hukuka uygun bir biçimde kullanılma imkan tanınmadan vicdani kanaata varılmasının mümkün olmadığı görülmüştür. Bu aşamada bir hüküm verilmesinin doğru, adil ve hakkaniyete uygun olmayacağı kamuoyunun takdirlerine sunulur. Federasyonumuzca yapılacak disiplin yargılamasının hukuka uygun ve adil bir biçimde gerçekleştirebilmesi için gizlilik kararının kaldırılması şarttır. Bunun için de Ceza Muhakemesi Kanunu'nun 175. maddesi uyarınca iddianamenin kabul edilmesi gerekmektedir. Ancak bu takdirde şüpheli kulüp ve gerçek kişiler haklarındaki tüm iddiaları bütün detaylarıyla ve açıklığıyla görüşüp inceleyebilecek ve savunma haklarını etkin bir biçimde kullanabileceklerdir. Kısacası federasyonumuzca iddianamenin kabulüne bağlı olarak gizlilik kararının kalkması müteakip derhal şüpheli kulüp ve gerçek kişilerin savunmaları alınacak. Bu savunmalar ve tüm soruşturma evrakı incelenmek suretiyle etik kurulundan nihai rapor istenecek, daha sonra da hukuka ve adalete uygun bir karar verilecektir. Bununla birlikte kulüpler hakkında nihai karar beklenmeksizin söz konusu soruşturma dosyası kapsamında tutuklanan ve tutuklanma kararına yaptıkları itirazı reddedilen aşağıdaki futbol ailesinin mensuplarının şike ve teşvik prim eylemleri çerçevesinde tedbirli olarak Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'na sevk edilmesine karar verilmiştir. Bu kişiler: 1. Aziz Yıldırım, Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı. 2. Mehmet Şekip Mosturoğlu, Fenerbahçe Spor Kulübü Yönetim Kurulu Üyesi. 3. İlhan Yüksel Ekşioğlu, Fenerbahçe Spor Kulübü Yönetim Kurulu Üyesi. 4. Tamer Yelkovan, Fenerbahçe Kulübü Muhasebe Müdürü. 5. Cemil Turan, Fenerbahçe Spor Kulübü Amatör Şubeler Genel Koordinatörü. 6. Serdal Adalı, Eski Beşiktaş Kulübü As Başkanı. 7. Tayfur Havutçu, Beşiktaş Kulübü Teknik Sorumlusu.
8. Ahmet Ataş, Beşiktaş Kulübü Protokol Güvenlik Müdürü. 9. İbrahim Akın, İstanbul Büyükşehir Belediyespor futbolcusu. 10. İskender Alın, İstanbul Büyükşehir Belediyespor futbolcusu. 11. Mecnur Otyakmaz, Sivasspor Kulübü Başkanı. 12. Ahmet Çelebi, Sivasspor Kulübü Yönetim Kurulu üyesi. 13. Korcan Çelikay, Sivasspor Kulübü kalecisi. 14. Bülent Uygun, eski Eskişehirspor Teknik Sorumlusu. 15. Ümit Karan, eski Eskişehirspor Sportif Direktörü. 16. Ömer Ülkü, Giresunspor Kulübü Başkanı. 17. Coşkun Çalık, Giresunspor Yönetim Kurulu üyesi. Aynı kapsamda şike ve teşvik primi eylemleri çerçevesinde haklarına tutuklama kararı verilmeyen aşağıdaki kişilerin Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'na sevk edilmesine karar verilmiştir.